İyi ya. Neyse yani. Her şeyin böyle yanlış anlaşılma olmasına sevindim.
Ay hiç sorma ya, ben de.
Ya bu evlilik denen şey sence çok garip bir şey değil mi yani? Hani insanı korkutuyor. Böyle onca yıl tanıdığın kişi böyle bir ayda falan senin için yabancı haline geliyor. Ne bileyim yani hani Filizlerin olayındaki gibi. Sorsa kolyeyi kime aldın diye her şey ortaya çıkacak. Bütün problem ortadan kalkacaktı.
Öyle öyle. Ya beni de korkutuyor düşüncesi. Yani birbirini tanımayan iki insan bir yolculuğa çıkıyor. Ne bileyim. Gereksiz.
Yok canım yani gereksiz de değil yani de. Niye sen hani evlilik düşünmüyor musun?
Ha yani düşünmüyor değilim de öyle hani delisi de değilim diyelim. Olursa olur.
Anladım.
Öyle.
Tahsin Beyciğim, kızınız çok alıştı gece gece gezmeye.
Hı? Hı.
Nerede geziyorsa.
Nerede olacak? Kafe hayalinin peşinde koşuyordur.
Ya ne biçim herifsin sen yahu? Kızım bir çocukla görüşüyor.
Çocuk.
Adam.
O da.
Tahsin'cim, yani niyetleri ciddi, kafe dedi de o. Geldi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Kızım, neredesin sen?
Kafeyle oyalandım babaya. Kusura bakmayın azıcık geç kaldım.
Öyle mi? Şu kafeyi bir de biz görsek. Baksana insanı nasıl oyalıyor. Ha?
Hı. Aynen. Ben üstümü çıkarayım, geliyorum.
Şişt, kızım.
Ha?
Hani senin kafeni görmeye gidiyoruz ya yarın.
Ne oldu? Ha?
Şu senin Kerem'i de görsek.
Anne nereden çıktı şimdi?
Kızım baban çocuğu sorup duruyor. O farkına varmadan sen tanıştır çocuğu.
Anne daha tanışalı kaç gün oldu ya?
2 hafta daha ne kadar olacak? Aa, hem ne var canım? Baban gelsin, baksın kimdir nedir, bir göz aşinalığı, bir koklasın çocuğu.
Koklasın mı?
Ay öyle mi dedim ben?
Ha?
Madem niyeti ciddi, şöyle yarın kafeye gelsin. Ah Tahsin'cim. Bak sana ne güzel şeyler yaptım.
Hı hı.
Alo. Neredesin Handan?
İşim var biraz.
Kız hadi Filiz iç mimarı getirecek.
Ya bana ne ihtiyaç var ki? Dükkan senin, sen konuş.
Neredesin sen?
Mişon'un pırlanta dükkanındayım. Ay, burada bir sürü tek taş, üç taş, beş taş pırlanta var. Vallahi bu Mişon pırlanta gibi adammış da. Haberim yokmuş vallahi.
Ya Filiz, çok mu gerekli?
Hı. Hadi ama Eylem, benim hatırım için.
Ya hatır falan tamam da. Niye o manyakla beni yüz yüze getiriyorsun ki ben anlamıyorum.
Bak ikiniz de benim çok yakın çevremsiniz, tamam mı? Ya bir yanlış anlaşılma olmuş, barışırsınız, olur biter. Hadi gel, hadi. Gel, gel. Ha? Müjdeciğim. Ah, gel, gel. Müjdeciğim, tanıştırayım Gökhan'ın kız kardeşi Eylem. Kendisi iç mimardır.
Ya Eylem Hanım ben çok üzgünüm yani. Nasıl utanıyorum bilemezsin.
Önemli değil.
Ben başkasıyla karıştırdım size.
Yani ben de onu anlamıyorum. Kimle gördünüz de nereden çıkardınız sevgilim olduğunu?
Neyse canım, bırakalım şimdi biz bunları. <laughs> Öyle değil mi? Eylemciğim sen bir ortalığa bakmak ister misin?
Niye bu kız geldi ya? Fiko niye almıyor işi?
Fikret'in bu ara işi başından aşkın. Hem özür dilemiş oldun işte, fena mı?
Ben ne özür dileyeceğim? O saldırdı bana. Tamam.
Kız bu Mişon ne kirli çıkıyormuş, hiç haberimiz olmadı vallahi.
Değil mi? Emlakçı, kuyumcu.
Kuyumcu değil kız, pırlanta dükkanı sahibi. Pırlanta dükkancısı. Pırlantacı.
Ay, tamam pırlantacı, emlakçı. Ha.
Emlak zengini.
Müjde Hanım bir dakikanızı rica edebilir miyim?
Tabii hemen.
Dur kız şu Mişon'u bir sokayım ben.
Sana bir sürprizim var.
Ne?
Müşteri temsilcisi oldun.
Şaka yapıyorsun.
Hayır tabii ki de. Yani şubeden seminerdeki en başarılı eleman sen seçildin.
Sen de yerlerde yuvarlandın diye mi?
Hayır tabii ki de.
Hayır ama bak cidden soruyorum. Senin bir etkin yok değil mi bunda?
Aşk olsun Müjde. Ya ben senin yanında olmayı seviyorum. Öyle cebimde taşımayı falan değil.
Aa şey, daha çok para alırım değil mi?
Hı. Alırsın ya, alırsın bence.
Hayır. Ama şey var, kafe var. Ben ayrılacağım yakında.
E dur canım, panik yapma, açılsın. Ondan sonra bakarız. Olur mu?
Ne olur. Aa bir de aşkım sana şey diyeceğim.
Söyle.
Annemler seninle tanışmak istiyorlar. Olur mu?
Yani olur, olur tabii. Olur.
Çok sağ ol.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamamaktadır.
Neredesin Kerem ya?
Aa, gel gel Meral gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Allah Allah.
Bulduk kızım.
Burası ne böyle dökülüyor yavrum ya?
Aynen.
Evet, birazcık masraf var babacığım ya.
Biraz mı? Şuraya bak. Yerlerin parlatılması lazım. Duvarlar Allah'ım bütün saten alçı yapsan yetmez ya. Allah Allah. Arka tarafta ne var?
Bak sen bir.
Nerede?
Geliyor annem. Hemen arayayım.
Ara ara.
Hadi bakayım.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamamaktadır.
Burada biraz.
Aa, buranın tuvaleti de berbat ya. Daha önce neymiş burası?
Aman kıraathaneymiş burası.
Kıraathane. Heh, yakışır.
Siz oturun. Oo, bir keyfini çıkarın bakalım.
Ya kızım hiç oturmasaydık biz bir görelim dedik. Hı?
Yok canım.
Oturun otur, ben hemen geliyorum hadi.
Şuraya ne yapacaksın?
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamamaktadır. Anlayın artık. Aradığınız koca toz olmuş, duman olmuş, arazi olmuş, ortalarda yok. Hadi bakalım. Annenize babanıza ne diyeceksiniz şimdi?
Ay.
Merhaba. Müjde yok mu?
Geldi.
Ay. Buyur buyur evladım. Ben Müjde'nin annesi Meral.
Memnun oldum efendim.
Ben de babasıyım Tahsin. Bir tanışalım dedik.
Hoş geldin.
Efendim?
Yani öyle tanışmadan olmaz. Madem kızımla görüşüyorsunuz, önce tanışmak gerek. Öyle değil mi Kerem Bey oğlum?
Ay kusura bakma Kerem Bey oğlum. Ya benim kocacığım Tahsin Beyciğim bazen höt höt konuşur.
Ne demek ötmöt? Ya doğruya doğru söylüyorum ben. Yani öyle değil mi?
Efendim çok özür dilerim ya vallahi. Kusuruma bakmayın. İstanbul trafiği işte malum yetişirim zannettim ama.
Doğru. Peki sen bu kafe işine ne diyorsun?
Müjde çok istiyor. Tabii artık biz <laughs> sevenlerine de <laughs> desteklemekten başka hiçbir şey düşmez. Tabii yani siz de uygun görürseniz.
Bizim iç mimarla görüşmemiz lazım. Siz çıkarken kapıyı kapatırsınız. Hadi bay bay.
Ay evladım bu hiç olmadı canım. Aa. Neyse canım siz işinize gücünüze bakın. Ay gel çocuğum gel. Oh. Bak evladım seni bir gün akşam yemeğine bekliyorum.
<laughs> Tamam anneciğim hadi.
Tabii tabii çok isterim. Hay hay çok memnun olurum. Tabii ki.
Hadi gel.
Ne seversin sen?
Ben siz ne yaparsanız yerim. Elinizden ne gelirse yerim ben.
Ya nasıl delikanlı bir çocuk canım. Ay ne kadar efendi bir çocuk.
Biraz sert çıktım ama sağlam çocuğa benziyor.